Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kargo açılım videosu yapacağız. Ee, duymuşsunuzdur Temu.
Bir bana.
Temu <laughs> evet, Temu'dan birkaç ürün sipariş ettik. Ee, bunları size de göstermek istedim. Hani ürünler nasıl geliyor, görüntü güzel mi, sağlam mı, bir sorun var mı? Onları da beraber test edelim istedim. Ee, bunun öncesinde de biz aslında Temu'dan e, birkaç sipariş vermiştik. Onlardan memnun kaldık. Sıkıntımız yok. Onun için devamlılığı geldi. Ee, öncelikli olarak bu bir reklam değil, öneri, e, tavsiye videosu çekiyoruz. E, şimdi size gelen videolarımdan bazılarını göster gelen videolarımdan, gelen paketlerimden bazılarını göstermek istiyorum. Öncelikli olarak şöyle bir eşim dolarlı cüzdan <laughs> sipariş etmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Sadece göster.
Şurada kart.
Paranız bol olsun. <laughs> Evet.
Geri koyalım. Şöyle kal.
Yani güzel ama bence çok uzun ömürlü değil gibi.
Bence de.
Şöyle çocuklara renkli kalem. Şöyle göstereyim. on sekizli bildiğimiz aslında buradaki kalemlerden, boya kalemlerinden. Şöyle boya kalemleri. Yani görüntü olarak güzel görünüyorlar.
Bu da ışık.
Evet, o da tepe lambası. Eşim iş yerinde kullanmak için aldı. E, gayet güzel de aydınlatıyor. Yani kafanıza takıyorsunuz. Üç tane şöyle şuraya doğru tutayım. Yalnız bu şeyli, e, U S B'li pilli falan değil. Şöyle aydınlatması gayet iyi. Üç tane kademesi var. Bu bu şekilde.
Şunları koyalım.
Evet, bu ışıkmış. Ben e, bilmiyorum, bilenleriniz varsa eşim ışık dedi. Böyle bir şey almış. Bunu ben pek bilmiyorum. Evet, şöyle bir şey, bunun kutusunu açmıştık biz. Görenleriniz olmuştur. Renkli ışık. Böyle.
Duvarı çekeyim mi?
Evet, duvar görünüyordur.
Nasıl çek? Çekelim.
Görünüyordur zaten. Şöyle bir ışık rengarenk yanıyor.
Tamam.
E, keşke aç kapa düğmesi de olsaymış. Daha iyi olurmuş da direkt fişten çekmemiz lazım. Bunu çocuklar çok sevdiler. Bir de şöyle gözlüklerimiz var. E, biz burada aynısını görmüştük zaten de.
Hı.
Evet. <laughs> Gayet güzel. Şey, gözümüzü de göstermiyor. Bu gözlüklerimiz böyle. Evet, şimdi çocukların sabırsızlıkla beklediği bir ürün.
Bebek.
Bebek.
Nana bana bebeğim.
Evet, Sarya. Evet, bebek.
Ver ver ver, gerisi bende.
Ben bebeğimi al.
Sen mi açacaksın bebeği? Hadi bak bakalım bebeğine.
Oo.
Geliyor. Geldi.
Aa, benim bebeğim.
Aa, ben, benim bebeğim.
<laughs>
Benim bebeğim.
Beş.
Evet.
Sonra
Anne bu ne?
Bebek. Evet, bezi var. Biberonu var.
var.
Emziği var.
Anne bebeğini al.
Ve ve ve.
Ay benim bebeğim.
Tamam.
<laughs> Benim bebeğim Asel'i duyuyorsunuz.
Benim bebeğim.
Evet, Asel Asel çok seviyor.
Bir de var.
Gerçekten yapısı bakın şöyle saç varmış gibi kirpikleri, tırnakları, yani gerçekten bir gerçek bebeği andırıyor. Zaten bunlara reborn bebek diyorlar. Az çok biliyorsunuzdur.
Oley. Benim bebeğim.
Evet. Asel'in ve Sare'nin istediği bir bebekti. Bir tanesi gelmiş, bir tane daha bebeğimiz gelecek. O henüz gelmedi.
Ee,
E, gördüğünüz gibi Asel bunu alıp kaçacak.
Gel altını değiştireyim.
Heh, emziği de al.
Aldım aldım.
Ya biz ürünlerimizden memnun kaldık. Bir sıkıntı yok.
Gel.
E, yalnız Temu'dan alışveriş yaparken e, şunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mutlaka e, bakmış olduğunuz ürünlerin e, alt kısmındaki yorum kısmına bakın. E, orada e, yorumla, yorumlarda en azından ürünle ilgili şikayet var mı yok mu, e, ürün görseli paylaşılmış mı, bunlara dikkat edin. Eğer yorum ve e, görsel fotoğraf paylaşılmamışsa bence o ürünleri tercih etmeyin. Biz genelde yorumlara ve görsellerine dikkat ederek ürünleri alıyoruz. Onun için e, henüz bir sıkıntımız yok. E, onun için sizlere de tavsiye edebilirim. E, kargomuz bu kadardı. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bebek almayı düşünenler için böyle yakından bir çekim yaptım. Gerçekten çok gerçekçi yapmışlar. Tırnakları, kirpikleri, böyle saç şekli falan gerçekten çok güzel duruyor. E, almak isteyenlere tavsiye ederim.